Kolay gelsin. Yardımcı antrenörümüz Gökhan Kağıtçıoğlu maçın değerlendirmesini yapacak. Varsa sorularınızı yanıtlayacağız. Hazır mıyız?
Rakibi tamamıyla kapattık. Bu sırada da Bertuğ ile golü bulduk değişikliklerden sonra. Maçtan planladığımız gibi gitti. Pozisyon dahi vermedik ikinci yarı boyunca. 88. dakikada çıkarken yaptığımız bir top kaybı sonucu gol yedik. Kazanamadığımız için çok üzgünüz. Çok iyi bir hazırlık dönemi geçirmiştik. Çok fazla çalıştık, çok fazla efor harcadık. Ama hazırlık döneminden sonraki ilk maçlar her zaman zor oluyor. Daha iyisini yapmaya çalışacağız.
Sorumuz var mı? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Teknik Direktörümüz Hakan Keleş maçın genel değerlendirmesinde bulunacak. Ardından varsa sorularınızı alabiliriz.
Kaybetmemek bizim için önemliydi. Maça iyi başladık. Takım savunmasını iyi yaptık. İki tane cezalımız, stoperlerimiz cezalıydı. Ona rağmen rakibimize çok fazla net pozisyon verdiğimizi düşünmüyorum. Girdiğimiz daha bizim net pozisyonlar vardı. Direkten dönen topumuz da vardı. Kazanabilirdik, öne geçebilirdik. Fakat rakibimiz öne geçti. Sonradan bizim bulduğumuz golle de maç berabere bitti. Deplasmanda da kazanılan bir puan bizim için iyi. Önümüzde şimdi Antep maçı var. Ona hazırlanacağız. Oyuncularıma teşekkür ederim. İnanılmaz şekilde bir özverilerdi, coşkululardı. Savunmamızı iyi yaptılar. Biraz atakları sonlandıramadık. Orada dönen toplarda biraz sıkıntılar yaşadık kontra atakta ama dediğim gibi şimdi bizim için Antep maçı var. Hatayspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.